Hadi güzel şeyler. Nargileyi de bir kenara bıraktım. Sikmem gereken bir Mete elli üç var çünkü.
Haydi, haydi bakalım, haydi oyun sonu konuşuruz. Haydi bakalım. Haydi.
Hadi bakalım konuşuruz.
Haydi.
Hadi bakalım.
Ben bunu aldım ya.
Ben de bunu alabilirim.
Kafi.
Öngörü yapıştırın.
Tamam, teşekkür ederim.
Öngörü yapıştırın öngörü. Öngörü yapıştırın.
Yapıştırın. Yapıştırın.
Kemal yayın açar mı? Hiçbir fikrim yok Melih yirmi üç kırk. Egemen hoş geldin, aleykümselam.
Öngörü, evet öngörü.
Adam ya geldi adam ya.
Adam geldi ya.
Adam ya. Adam geldi ya adam ya. A, E, E, aç, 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 sesi aç, aç. Kaldır elleri, kıl kilitleri, abin the zobremin.
Aç aç. Sen de aç.
Metal üç. Mıhlama elli üç. Batuhan M N T.
Oğlum karşıda Batuhan M N T var amına koyayım. Yarra yedik ya.
Koskoca Batuhan M N T.
Yok Ali Türküsü değişecek mi?
Aa, şey, bana gençliğimi hatırlatıyor.
Hayır.
<laughs>
<chuckles>
<laughs> Komik mi geldi amına koyayım senin?
Ben gidiyorum.
Kes lan.
Abi ya.
Hadi bakalım.
Lan kıl dönmesi M N T ne yapıyorsun?
<laughs> Cımbızla kıl çekmek kadar kolay olacak diyor Batuhan M N T.
<laughs> İspanyol mu aldınız lan maç için?
<laughs> Adam harbiden İspanyol dedi.
<chuckles>
Gir gir gir, attım şeyini.
Yo, ben onu yemem bir de.
Sus hele. Bura var, bura var.
Bir tane var.
Kırıldı oğlum. Ha, duvar yok, kırılmamış.
Mid var.
Ve arkası yok.
Düşman görüldü.
Evet, mid döndü mid.
Seni görsünler ellere.
Mid lan hepsi mid. yetmiş beş on üç mid koşuyor market.
Sayın arkasına oturdum.
Hepsi market koşuyor. Helal Zeyno.
Ananı sikim, kör oldum lan. Nereden bunun girişi?
Sus, bilmiyorlar beni. Sus sus, bilmiyorlar beni.
Bir tane daha sol, bir tane daha sol.
Le, o H P, bir H P.
Zavallı. Bir
Raze de bir H P.
Burada.
düşman kaldı.
Raze bir H P site.
Bu arada bir yalan atmışım. Bir yalan atmışım var ya, amına koyayım böyle bir yalan yok.
Taktikleriniz suyu var.
Yalancı sen inanamam.
Şifacılığımın ne kadar can sıktığını şimdi anlıyorum.
Tamam lan Kuzi.
Bir yalan atmışım. Anlatamam size yani.
O zaman ekoları vurma vakti geldi ya.
Hayır Jirox Jirox hayır.
Klavye sesi fazla geliyorsa hallettim. Sıkıntı yok. At, atıyorum yine.
Atma at.
Sage atıyorum yine.
Ya öleceğim ya. Öleceğim ya.
Sarmal bomba yolda.
Tamam atmıyorum. Sal ben bakacağım amına koyayım.
Sarmal bomba yolda.
Tamam atmıyorum duvara.
Atma duvar.
Adam İspanyolca yazıyor oğlum.
Av zamanı.
Yavaşlatma atacağım sana direkt. İşine yarar.
Yalancı sen inanamam.
Rushlayacağım mı çekeyim mi duvar?
Yok gerek yok.
Çok oku.
Şeye girdiler zaten ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok oku.
B full.
Can var mı? Can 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 can.
Dolduruyorum.
Mit mide geliyorum.
İyileşti.
Adam burada oğlum.
Ağla hazırla.
Bak amına koydumun menetesi ya.
Düşman. Ah!
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Buldum seni.
Vur oğlum ekoları.
Vuramadı ya bir de.
<laughs>
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
<clears throat>
Köşedeymiş adam.
Dolduruyorum.
Kafaları bayağı yandı.
Beyler bana bir tane
Jrokez atayım mı?
Geliyor.
atsana Spectre'yi.
Ya.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Dan.
Cinok sana silah atabilirim.
Dolduruyorum.
Alarm botu kuruluyor.
Nasıl yani silah?
Dolduruyorum.
Yarrak kadar koskocaman. Vandalay.
Baba bu Messi ne diyor ya?
Ne anlatıyor baba harbiden ben anlamıyorum ya.
Spike Bey arkası, Spike Bey arkası. Buradalar.
Buldum.
B arkası üç.
Oynuyor buraya.
Midi midi körleri.
Oğlum vur şunu la.
Burada.
Drone gönderiliyor.
A'ya girecekler bence ya.
B. B'de burada. Dönüyor biri.
Biri soldaydı, biri soldaydı.
Burası.
Dönüyor dönüyor birini pingledim.
Baktın mı lan sola Cinox? Kimdi sen?
Baktım ben.
Var hala, var hala, var hala.
A dönüyor ha kanka.
Tamam A'ya geçtim.
Duvar var hala giremezler.
İleriyi
Short var.
Mid'den bakacağım, mid'den bakacağım,
tarıyorum.
Ortadan girecekler.
mid'den bakacağım.
A girdi oğlum garden'da lan. Ya oğlum maskar sağından adam geçiyor kanka ya.
Kanka görmedim.
Vandalı var ya, Vandalı var.
Düşman görüldü.
İki. İki short.
Piklemeyeceğim ona.
İki tane low var.
Spike yerleştirildi.
Bir dakika.
Hmm.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Hasan ne diyor?
Ne diyorsun ya?
O nasıl bir vuruştu Hasan ya?
Dodocuğum hoş geldin dostum.
İçime sığmıyor.
İyi, e, iyi yayınlar.
Hadi işim gücüm var.
<laughs> Hırsızlık.
İyi yayınlar Dodo. <laughs>
Hoş geldin Dodocuğum. Sağ ol kirve. Yalancı sen inan ama. Ozan Cinox bunu senin için vuruyorum. Vurmazsam tamam mı?
E hadi o zaman. Hadi o zaman.
İyi izle, iyi izle lan. Bak sağ yukarı bak, sağ yukarı bak.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Sağ yukarı.
Tamam mı? İyi izle bak. Şşş, ben bak. Kijo gel gel.
Bana bak.
Bak.
<laughs>
Sus. Sus.
Var mid.
Tamam burada var dur.
Bakın şimdi.
Mid var bu arada.
Mid var kanka.
Long da var.
Dur lan vuracağım.
Mid var baya.
Biri mid. İki mid. En az iki mid. Kapıyı kapatmamız.
C T girebilir bu arada.
Buraya oynuyorlar, buraya oynuyorlar.
Bakmıyorum.
Ne bileyim robota sıkmaya yerine kaçtım amına koyayım robottan ya. Dodo hoş geldin kanka.
Gene short. Senin orada durmanın ne anlamı var?
A.
Aa, düş oğlum site'da. Ok atıyorum senin için.
At.
Adam Jet beni vuruyor Zeyno.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Son kırk.
Kuzi ne yaptın?
Bir şeyler yaptım.
Botlarıma güvenebilirsiniz.
<laughs> Bir şeyler yaptım ama.
Kerecik arıza yaptılar.
Eco. Eco please.
O arkadaş da kapattı.
Eco please.
Echo.
I don't know bro.
Gelin mid, gelin B'den rushlayalım. Gelin B'den rushlayalım.
Bence daha güzel bir fikrim var. Gelin midden rushlayalım.
Tamam.
Bence B'den aşılım, ben pompalı alabiliyorum. Vururum birine.
Tamam.
Okey.
Karar verin.
Bence gelin midden rushlayalım. Bende frenzy var.
Geçit vermeyelim.
Pompalıyı sattım o zaman.
Tamam gel main'e main'e tamam main'e.
Şerif çek.
Av başladı.
Ya.
Kötü fikir, kötü fikir, kötü fikir.
Gözcü yerleştiriliyor. Dolduruyorum.
Sage beni kaldırsana Sage.
Kaldırma amına koyayım Eko ya.
Kaldırsın kaldırsın, alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Kaldır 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 kaldır.
Kaldır kaldır.
Hayır ya.
Kaldır baitle beni, kaldır baitle beni.
Görevin daha
Ya elimde tövbe.
Al linke bak, al linke bak. Za çıldır Cinox.
İyiymiş.
Ah bana attı ya.
Şurada Jrokez bir tanesi.
Sakin ol.
İki mid. İki mid.
Amına koydumun M N T'si ya.
Buraya gelecek, buraya gelecek inanıyorum.
İki mid var. Biri half H P.
Girdi.
A kapı.
Silah almam lazım ben, silah. Aha yukarıda biri burada
Bir tane şi-
Burası.
burada.
Spike yerleştirildi.
bir tane silah şurada.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk iki vurdum. Omen'e de yetmiş beş vurmuşum.
Öl artık!
O N T N T N T N T N T N T N T.
Niye benim ultimi kullandık ki bu roundda?
Olsun oğlum, kafa karıştırmaca. Anlamıyorsun ki sen bu işlerden amına. Gel benim busta
Maskara bilmiyor ki oyunu.
Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler.
buraya, gel benim busta buraya. Gel benim busta buraya maskar.
Fokus beyler, fokus, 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 fokus.
Maskar gel gel. Beni buraya buslaman lazım.
Ha? Nereye?
Buraya.
Lan duvar onun için mi kullanacağım?
Evet gel busla.
Okey.
Yanlamasına yanlamasına.
<laughs> Ankara Messi yazdı.
Tamam yan işte böyle.
He. Yani şöyle dik olmasın, böyle böyle gelsin.
Tamam öyle olacak.
Duvar.
Biraz daha açaydın oğlum buraya.
Kırıldı. Ne bileyim kırıldı.
Short var. Mid var mid.
Tamam, sıkıntı yok.
Mid minimum iki.
Minimum, maksimum.
Alın yerlerinizi, alın yerlerinizi. Ulti geliyor.
Burada burada burada.
A duymadım B'ye.
Short short short.
Buraya atmadı.
A'ya atmadı oğlum adam.
Short'ta oğlum ya.
Oğlum. Lan short mu ora?
üç üç A üç A.
Aldım birini daha, aldım birini daha. Short da girdi, short da girdi, haberiniz olsun.
Öldü o, kurban olayım. Short mu ora? Garden kanka oraya.
Gardını vurdum, geri zekalı.
Spike yerleştirildi.
Tamam işte.
Ha yok, şeyi vurdum, site'ı vurdum ben.
Tam Garden'ı da vurdu.
Sonra short'tan gardına girdi kanka.
Pingim var.
İki tane vurdum ben, salak.
Lan sana demiyorum ben, kuzi diyorum ya.
Ha tamam.
<laughs> Senlik bir durum yok. Main de biri. İkisi de main, ikisi de, ikisi de.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun Kuzi?
Pingim var, pingim. Save'leyeceğim ya.
otuz pingim var amına koyayım.
Koru koru kanka, alamam.
Sevle sevle.
Sevle Kuzi, sevle, sevle, sevle.
Bir tane düşüreyim. Tamam.
Görüş kısıtlanıyor. Kı görüş kısıtlanıyor.
Mid, mid ses duyuyorum.
Ah!
Ve doğru duymuş.
Etti lan.
Ah! Karşılarında beni bulacaklar.
Kuzi niye böyle oldu?
Ne bileyim ya.
Kuzi. Amına koydum. Kemal'in takımındayken affedilmez sıfır sıfır yedi James Bond oluyorsun.
Orada yayın açmıyorum. Burada yayın açınca sıkıntı oluyor.
Amına koyduğumun, amına koyduğumun yerinde
Sıkıntı sıkıntı.
Sarmal bomba yolda.
oynayınca, benimle birlikte oynayınca yarrak gibi oynuyorsun.
Sarmal bomba yolda.
Oğlum sıkıntı oluyor, sıkıntı.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ben yayın açınca anladın mı? Ben oyunumda sıkıntı oluyor. Yayına altmış F P S gidiyor ama.
E kapat kanka yayını.
Bura var.
Burası. Ah!
Ya siktir amına koyayım. Aç.
Dönüyorum ya, ekoyum zaten. Bir tek atarız en fazla.
Ah! Gitti taret.
Tek mi?
Girdiler bu arada. Ben middeyim.
Burası.
Mid var. Mid. Short yani. Ha, short demişim. Şey işte pazara doğru geliyor.
Bunlar A'ya gidecek gene ya. Aynen.
Evet. A.
Aynen A'ya dönüyor. A'ya dönüyor.
Ya kanka. Bizim A'yı niye bir tek maskar tutuyor?
A'ya kuruyor.
Botu geri
Kurda
Spike yerleştirildi.
çekiyorum.
yetmiş sekiz vurdum Reis'e de can alır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine tekim ananızın.
Sen daha niye shift basıyorsun amına koyayım, orada adam öldürmüşsün?
Sana ne lan?
Yarrak yarrak oynuyorsun.
He?
Ben oğlum ben yayın kapalıyken en azından yine güzel oynuyorum. Sen ikisinde de bok gibi oynuyorsun. Nasıl yapacağız?
Ha, siktir git, ikisinde de
Yarrağımın kafası.
Alarm botu kuruluyor.
götünüzü taşıdım amına koyayım iki maçta da.
Kes lan silver.
Sarmal bomba yolda.
Gold'um mal, gold bir oldum.
Sarmal bomba yolda.
Eko mu çekiyor musunuz?
Taret gitti.
Ben bayladım ya.
Çektim mi?
A'yı bırakmayalım. Bak adamlar B'yi fakeleyip A'yı sürekli.
Ben de çektim. Melek buradan bir baksana.
Burası.
Ulti açacağım. Bak bir. Bey göz.
B-Link var.
Kalsana burada, ben mid'e dönüyorum. Ben mid oynayacağım bundan sonra ya, gelmeyeceğim A'ya.
Tamam, biz A oynarız. A doğru ballı çocuk. Short'a smoke geldi.
Mid var. Var. A link var.
Bir mid var. Ölmeme yine.
Bir, bir gördüm, fazla yok. Niye döndünüz ki?
Amına koyayım, iki tane Q basıyorum, bir tane basıyor. Sikerim böyle oyunu ha. Allah Allah.
Mid'den B'ye giriyor oğlum adamlar. Niye dönüyorsun sen A'ya?
Dön demedim ki, niye döndünüz?
Ananı sikim duvar.
Ya kanka Allah aşkına şu sayıları bırakmayın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Spike yerleştirildi.
Tekim. Ananızı sikim. Yine tekim.
Git sevle sevle.
Yine tekim. Amına koyayım ben böyle takımının ya.
Abi dönmeyin. Dönmeyin kafanıza göre dönmeyin.
Oğlum bak hani round diyorum ki adamlar bir yeri bekleyip diğeri koşuyor diyorum. A fakelediler. Bir baktım dört A.
Kal eko kal. Amınızı sikim eko kalın.
E gene dört A'yız. B oynuyorum, A boş kalıyor. A oynuyorum, B boş kalıyor. Sıkıldım yani, anladın mı?
Kanka direkt dönmeyin o zaman. Ben sürekli şey yapıyorum zaten ya. Dönmüyorum ki, ben her yerdeyim kanka.
<laughs>
Her yerdeyim yani.
Ben A short tutuyorum, adamlar A girmemiş daha dört A'yız yani.
Sarmal bomba yolda.
B'yi neden salıyor kuzi meselesi.
Dikkat edin.
E zaten Killjoy'umuz var burada.
E tutamıyor ama kız bir anda.
Çekin ya. Çek çek. Çek çek.
beş kişi koşuyor oğlum dümdüz.
Amına koyayım şey alamadım. Burada.
Ya Hasan bu vuruş ne?
Sova mı?
Eee Jirox'e. E çekseydin ki.
Geliyor bir tane daha. Geliyor bir tane daha. Öldü.
Sage B'deydi. Şu A main alalım.
E ananı sikim E'ye basmam lazımdı.
Bir düşman kaldı.
Main main main. Beni biliyor, öldüm.
Tamam, gösterme gösterme.
Var burada, var burada. Yardıma gelin, yardıma gelin.
Main'de main'de adam.
Tam biliyorum amına koyayım da. Yardıma gelin. sekiz canım var.
Görüş kısıtlanıyor.
Solda. Headshot yedi.
Sağ.
Kaçtı.
Kaçtı.
Bomba short'ta ya Jax.
Şurada.
Bakma, bakma, bakma.
Sevliyor sevliyor adam.
Son otuz saniye.
Lan neyi sevdiğim?
Save'lemiyor, gelecek. Şey al, yerini al. Geldi, short'tan geldi.
Main de olabilir.
Evet, dönmüş olabilir. Hiç ses vermiyor.
Son on saniye.
Göstermiyorum ben. Sen de gösterme.
G G.
Nice.
Ucuzcu.
sekiz canım var yoksa piklerim ya.
Ben Phantom oynayacağım ya.
Ay.
Abi bitmiyor amına koyayım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Yalancısın inanamam.
Sana ne lan Dodo yarra. İstediğim yere geçerim lan mal.
Görüş sağlıyorum.
Amına koydum, korktum piç.
<laughs> Var var orada, dikkat et.
Genelde
Bu, bu yine aynı yere attı. Bu yine aynı yere attı.
Öldü.
A mid var.
Var, burada da var. Girdi şeye içeri. Aa dikkat et.
mid, Mid var mid.
Sikeceğim götünden yine bir hafta yayın açamayacak. Oha lan sen ne terbiyesiz bir orospu çocuğu oldun Dodo lan.
Aa biri de orada. Bir tane short var, biri C T'de.
Low H P ya ben.
Görüş kısıtlanıyor.
Side arkasına pustum ben. C T var bir tane.
Mid'de lan adam.
C T var bir tane. B giriyor, at ultini, gel side içine. Side arkasına gel.
Sarmal bomba çıktı. Görüş kısıtlanıyor.
Aldınız aldınız, sıkıntı yok.
Geldi geldi.
Yük kalmadı ki. Son otuz saniye.
Helal.
Ya C T'de adam hala.
Ayakta kalan son oyun.
Zeyno aynen saklan. Aynen çok güzel saklan. yüz yirmi vurduğumda adama pikleme, orada yat öyle. Yani oy.
Hayatları ne anlamsız.
Öldüremiyorum adamları, öldüremiyorum.
Bari bana versin.
yüz yirmi vurdum gene anasını. Ben
Biz de o civar bir şey vuruyoruz gogo be.
Peki.
ölmüyorlar kanks. Gelin agresif yapalım ya.
Baba ben mid oynayacağım ya. Ruthless burada kalsana. Ben ben mid oynayayım.
Burada.
Jrokez sattı ne, ben ne yaptım ya?
Yürüyün.
<laughs>
Oynuyor buraya.
Yük kalmadı ki.
Low low bir H P. Öldü.
Ee, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada.
Hepsi değildir ya.
Ultim var.
Pazar iki tane gördüm, pardon iki tane gördüm.
Ya maskar.
Ya.
Hmm.
Spike yerleştirildi.
Burası.
Üçümüz de buradan girek amına koyayım. Hadi ne olacaksa olsun artık.
Arkanız var.
Ayakta kalan son oyun.
Hasan'a bak amına koyayım ya. Hasan da hep beni vuruyor ha.
Bu yarının son turu.
Of of.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Aa, tamam şöyle bir şey yapalım o zaman ya.
Alarm botu çıktı.
Evet.
Sarmal bomba yolda.
O ne değil mi bu?
Aman aman.
Sarmal bomba yolda.
Bir el daha girecek misiniz? Ben girmem kanka ya.
Fazla düşünmeyin. Yerleştiriliyor.
Ben bir katman bir şey mi ne çıkmış ona bakacağım. Var burada.
Bir tane B-Link'te var.
Oradan yemiyor mu o? Gel lan.
X seksen var. B-Link'te X sekseni var.
Mid var, mid var, mid var.
Onda op- operatör var ama. Onda operatör var.
Fulleme ekranı canını ya.
Onda operatör var işte ondan.
Jirox geliyorum sana.
Görüş kıs görüş kısıtlanıyor.
Kanka beni kaldırdığın gibi ölürüm bu arada. Öldüm.
Uçluyor sana adam.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Helal kuzi amına koyayım senin. Hadi beyler, hadi beyler alıyoruz. Saldırıda alıyoruz hadi.
Taraf değiştiriliyor.
Ölmeden önce en son benim yüzümü
Hmm. Bunların Sage'i var. Bunların def karakteri yok ya.
Dolduruyorum.
Direkt B R atalım gelin.
Hadi beyler hadi kendinize gelin ya hadi be. Hadi be. Lütfen biz bu değiliz arkadaşlar ya.
Aa bize smoke yok. B'ye nasıl gideceğiz? Kuzi'nin smoke alması lazım. Kuzi C T ile markete smoke atsana geçerken.
Ben yavaşlatma açacağım ama tutmaz o.
Atayım.
Adam ya adam ya.
Sayede şuraya.
Ya baba koş gir işte amına koyayım ya.
Çizelim şunları.
Koş gir vur ya. Kendine güven biraz amına koydum ya. Var orada jet var bekliyor.
Dolduruyorum.
Patladım.
Yerleştiriliyor.
Ya of.
Gözlerini
Gir içeri attım. Attım şeyini attım gir. La gir lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Gir korkma amına koyarım ha. Aynen kanka tek tek gidelim ölelim.
Oğlum nasıl
Ayakta kalan son oyun.
Amınıza koyayım sizin.
ya?
Amınıza koyayım sizin. Bir anda girmeyin. Kimse bir anda girmesin. Tek tek girelim ölelim kanka.
Ben
Oğlum smoke var.
Kusura...
güçten düşmem.
Niye smoke giden biz oraya?
O orbalan malın da amına koyayım o orbalan salağın.
Çağrı'nın yardımına her daim koşarım.
Gitti orbaldı oranın ortasında.
Sen aldın. Sen aldın oğlum orada.
Arkadaşlar bizim hatamız neydi biliyor musunuz?
Orbaldı bir mal orada bir de.
Yok. Neyse söylemeyeceğim.
Neydi bizim hatamız Kuzi?
Ya söylemiyorum. Gelin
<chuckles>
Söyle lan Kuzi.
şu gel. Baba yanlış kişilerle oyuna girdik.
Ya diyor kuzi Jet dokuz vurmuşsun ya.
<laughs> Kes amına koyduğum kolsuzu.
Amına koyayım kaç.
Senin
Eee, no-
Ba baba bana yardım etsene.
yüzünden yeniliyoruz zaten amına koyayım.
Bana yardım etsene. Beni kovalıyor.
Senin yüzünden yenildim diyorsun, aynı vurduk aynı.
Beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
üç.
Can bas. Bana can bas. Bana can bas.
Dolduruyorum.
Vur şunu. Amına koyduğumu bitir, vur, can çekiyor.
B'de var, mid'de var, B'de var, mid'de var, A'da var.
Duvarın üstünde.
Burası.
A main'de var, mid'de var, B-link'te var.
Ciros kur artık Ciro.
Sage orada oğlum. Sage orada. Ölmedi ki Sage amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar var kanka orada. Anlık man.
Ne tarafa gitti? Geçmiş verilere bir bakalım.
Amınıza koyayım ya.
Ben keşke entry alsaydım.
Yok abi takım kazanmak istemiyor ki. Şu vuruşlara bak amına koyayım. Şu vuruşlara bak. Bak şu vuruşlara bak ya.
Alarm botu çıktı.
Ben öldüremiyorum dayı adamları.
Bu takım kazanmak istese böyle mi oynar amına koyayım?
Mid var.
Gelin kırsanıza duvarı. Dash atacağım. Sağ bu, buzun üstünde solda girin artık.
Giremiyoruz ki.
Maskara heal at, maskara heal at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Aa oğlum. Yani A'da wall.
Çare Eray ya. Çare Eray abi.
A. Çare.
Çare Eray abi. Hayır hayır aldık bu maçı. Ananı sikeyim yanlışlıkla evet verdim.
Hayır hayır.
Çare.
Gelin lan B oynayacağız amınıza koyayım sizin. Gelin B oynayacağız hepimiz.
Oğlum sizin <laughs> sizi dinlediğimiz anda round'u veriyoruz zaten.
E tamam hadi seni dinleyelim. Anlat bir şeyler seni dinleyelim hadi.
Ya on bir dörtten sonra beni dinleyelim oğlum.
Hadi hadi seni dinleyelim. Anlat bir şeyler seni dinliyoruz şu an.
Hayır, B'ye girelim. B'ye girelim B'ye.
Yarrağa bak. Sanki kendisi oy oynadı da dinlemedik amına.
Silindi.
Of.
Dolduruyorum.
Öldüm ananı sikeyim. İki kişiyi gördünüz arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Baba dönelim bura kaç amına. Arka geldi arka.
Her yerden rushlıyorlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu lan?
Oh.
Adam ace attı oğlum.
Baba Reyna farklı bu arada ya.
Baba yok, ben Sage'de birinci
Sayı.
Botlarıma güvenebilirsiniz.
olacaksam bizi bırakın luzlayalım sen.
Yo yo Reyna bu ne yapıyor?
Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kafam parmağını hiç aramadı yani.
Ye- otuz vurmuş adam, otuz.
İmmon mu bu?
Alarm botu kuruluyor. Gidelim.
Mid laner ne amına koyayım ya.
<laughs> LOL mu oynuyorsun?
İki tane mid var.
Dolduruyorum. Düşmanı gördüm.
Ya Batuhan.
Zeyt tamam. Dolduruyorum. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
on sekiz vurdum.
Kaldırsam ya Maskar.
Ya bu çocuk ne ya?
Sarmal bomba çık.
Ölürsün ki burada.
Görevin daha bitmedi.
Duvar aç.
Koruyor.
İyiymiş. Biri öldü.
Bu eli alırsanız maçı kazandık bu arada.
Bıçaklandın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Ya Rabbim ya.
Savunucular kazandı.
Anlık man.
Helal beyler.
Helal beyler, iyi, iyi, iyi götten yedik.
Bir şey diyeceğim size.
Amını siktiğimin oyununu yayın dışı oynuyorum, vuruyorum. Yayında giriyorum, mouse dönmüyor ya. Mouse dönmüyoruz. Bu çocuğun mouse dönmüyor. Çeviriyorum dönmüyor.
Yo sen yayın dışı ben senin ben senin yayın dışı ne yaptığını biliyorum da burada söylemeyeyim, ayıp olmasın şimdi kuzi ya.
Çeviriyorum dönmüyor ya. Yayın dışı seni güzel sikiyordum.